Siirt Belediyesi'nin Ramazan ayının manevi iklimini Siirtlilere yaşatabilmek amacı ile düzenlediği geleneksel Ramazan etkinlikleri başladı. Siirt Belediyesi'nce düzenlenen Grup Tillo konseri, Recep Arslan İlahi Dinletisi ve Semazen gösterisine vatandaşların yoğun ilgi gösterdi. Kızlar Tepesi, Amfiteyatro'da sahneye çıkan Grup Tillo, yöresel ilahiler dinletisiyle Siirtlilere huzurlu bir akşam yaşattı. Siirt Belediyesi Ramazan akşamların keyfine keyif katmaya devam ediyor. Kızlar Tepesi, Amfiteyatro'da kurulan sahnede Recep Aslan ilahi dinletisi ve semazen gösterileri büyük ilgi ve beğeniyle izlendi. Binlerce vatandaşın akın ettiği Kızlar Tepesi Amfiteyatro'da Şehri Ramazan programının en önemli konuklarından olan Grup Tillo İlahiler Dinletisi ile sahneye çıktı. İlahilerle vatandaşları adeta huzurlu bir yolculuğa çıkaran Grup Tillo dinleyenleri mest etti. Birbirinden güzel eserleri seslendiren grup alkışlandı. Siirt'te düzenlenen konserde binlerce vatandaş manevi havanın etkisiyle farklı bir gece yaşadı. Konser sonrası duygularını dile getiren izleyiciler bu tür kültürel etkinliklerin devamını diledi. Bu manevi geceyi bizlere yaşatan Siirt Belediyesi'ne teşekkür ederiz temennisinde bulundular.